Merhaba dostlarım. Artık herkes beni tanıyor. Şükrü Genç bay bay diyen gazeteci, yazar, lider Varol Kısa. Şimdi 20 Şubat'tan beri hepinizin de sosyal medyada takip ettiği için bildiğinize inandım. Sayın Oktay Aksu'nun başkanlık yarışı için destek veriyorum. Sarıyer'de gezmediğimiz sokak, gitmediğimiz mahalle neredeyse kalmadı. Devam edeceğiz. Fakat şunu demek istiyorum. Ben bu gezilerimde hiçbir esnaftan, hiçbir vatandaştan ve hiçbir Sarıyerli'den, Sarıyer'in başkanı var, Şükrü Genç gibi bir uyarı veyahut da bir dilek veyahut da tesadüfen bir söz duymadım. Bu algıdan vazgeçecekler, merak etmeyin. Günler geliyor. Hatice orada, netice burada. Bir de şimdi anket yalanları başladı. Hepiniz biliyorsunuz. Her yerde anketler yapılıyor. Ben size anketleri değil gerçekleri anlatacağım. Sayın Oktay Aksu %60 gibi çok güzel bir oy ve 55 bin farkla kurdeleyi göğüsleyecek. AK Parti adayımız bu sene biraz daha oyları kaybedecek. Ve Sayın Şükrü Genç Baybay en fazla 5.000, en az 3.000 oy alacak. Çünkü herkes biliyor ki bağımsız bir belediye başkanı hiçbir şey yapamaz. Meclis üyesi arkasında yok. Destekleyecek hiçbir kimse yok. Şimdilik elinden geldiği kadar aynı kişilerle her mahalleye gitmeye çalışsın. 3 gün sonra zaten teker teker düşmeye başlıyorlar. Başlayacaklar da. Çünkü amaçsız ve menfaatsiz neden seni başkan yapalım? Hiçbir faydan olmamış. Bundan sonra da olma garantisi yok. Şimdi diyeceksiniz ki o zaman sen bu videoyu niye yaptın? Bir algıda biz yaratalım. Sustuğumuz terbiyemizdendir. Sivri zekalı da yazanlar oldu. Hayal görüyorsun diyenler de oldu. Ama sonuç itibariyle bugüne kadar Şükrü Genç bay bay deme imkanım olmadığını düşünenler nedense her gün beni arayıp vay be adamı harbiden gönderdin diyor. Var ya, ben bu süreci çok daha çok daha çok daha çok mutlu kalıyorum. Neden? Çünkü onların her kıvranışları, Şükrü Genç ve havarilerinin her kıvranışını gördüğüm gün çok daha mutlu oluyorum.
Tabii üzüldüğüm noktalar da yok değil. Özellikle Sarıyer Belediyesi'nin bugünlerde de harcadığı paralar beni çok üzüyor. Ben istiyorum ki borçsuz bir belediye devralalım ama galiba bu pek mümkün olmayacak. Olsun. Yine canımız sağ olsun. Oktay Aksu Başkan'a o kadar çok güveniyorum ki inanın bence bir seneye kalmadan Sarıyer'deki muazzam değişiklik oy veren herkes için şunu söyletecek. İyi ki oyları Oktay Aksu'ya, Cumhuriyet Halk Partisi'ne Sarıyer'de verdik. Bu arada bu sesimden dolayı içtiğim oralettir. Hani saçma sapan yazanlar altına başka bir şey yazmasın. Çok şükür biz Yeşilaycıyız. Herkes bunu çok iyi biliyor. Ne zehirli tütünlerden ne de zehirli içeceklerle ilişkimiz olmaz. Aynı zamanda bir kamu spotu olsun. Gençlerimize de bunu duyuralım. Çok teşekkür ediyorum beni takip ettiğiniz için. YouTube'da VKİY TV Varol Kısa, Twitter'da Varol Kısa, Instagram'da Varol Kısa ve İstanbul Gazetem olmak üzere hemen hemen her yerde sizlere seslenmeye devam ediyorum. Aynı zamanda şu an izlediğiniz Facebook'ta da kısmetse yine birlikte olacağız. Kalın sağlıcakla. Sarıyer'de yeni bir başlangıç ve Oktay Aksu diyoruz. Sizleri seviyorum.